Efsanevi Yıldız Oyuncu kanalından herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün Papers, Please'e kaldığımız yerden <laughs> devam ediyoruz. Bir dakika. <laughs> Son hazırlıkları kontrol ettikten sonra evet. Hikaye diyoruz. En son e, bir terörist saldırısı olmuştu. Ondan sonra tekrar güne başlamıştık ve birisi gelmişti. Cinsiyetini tam anlayamamıştım. <laughs> İsterseniz dördüncü günle başlayalım. Ee, devam. Evet. Kara borsa faaliyeti patladı. Hükümet sağlam yapılmayan göçmen kontrollerini suçluyor. Kontrol noktası genişlemesi ertelendi diyor. Hava durum magazin falan filan. yirmi altı Kasım bin dokuz yüz seksen iki. Güvenlik güçleri arttırılmıştı en son. Müfettiş, daha sağlam güvenlik önlemleri alınmaya başlandı. Arstotzka vatandaşları kimlik belgelerini göstermek zorundadır. Yabancıların geçerli bir ay giriş izni sunmaları gereklidir. Giriş biletleri artık yeterli değildir. Kural kitabında bu belgelerin detayını sunacak bir bölüm eklenmiştir. Bütün bilgileri kontrol edin. Belgelerinde uyuşmazlık olan bütün kişileri geri çevirin. Kişinin söylediklerindeki tutarsızlıklar için konuşma kaydına göz atın. Yaşasın Arstotzka deniliyor. Temel kurallar. Yabancıların giriş izni ihtiyacı var. Yalnızca iki hafta kalacağım diyor. on dört gün ziyarete gelmiş. Ha. Tamam, erkek Lornadaz, Lornadaz diye bir yer vardı. İsmin uyuşuyor. Sen geçebilirsin. Bir sıkıntı çıkarma. Evet, bakalım sıradaki. Şimdi sen geliş amacınız nedir? Göç. Tamam. Ama uyuşmazlık var. Kusura bakmayın. Maalesef. Belgelerinizi iyice kontrol edin, ondan sonra gelin. Yoksa almam içeri. Katayım. Giriş bileti değil, yabancıların artık giriş izni var. Giriş izni var. <laughs> Giriş izni ihtiyacı var. Maalesef giriş bileti değil. Saçmalık. Gazeteye epey para vermiştim. Arkadaşım gazeteyi iyice bir okuyun. Ne diyor? Ona göre gelin. Hoş geldiniz. Geliş amacınız nedir? Aktarma yapacağım. Ne kadar? iki hafta on dört gün.
Allah Allah. yirmi altıya on dört ekleyemedim. Tamam neyse, aman boş ver onu. Pasaport numarası. Bu nerede? Aa, bu alttaki. Artık bunları da kontrol edeceğiz. Borla, Gris, bir şeyler falan. Sen geçebilirsin. Artık yavaş yavaş işler zorlaşmaya başlıyor. Evraklarınızı alayım. Sınırın aç... Ziyarete gelmiş altı ay, tamam. Kusura bakmayın ama giremeyeceksiniz. Ya çok izin veresim geldi ama kusura bakmayın. Maalesef. Kurallar. Kurallar. Hep zaten kurallar. Aktarma yani. Bir iki gün sürecek. İki gün. Roberta Norton. Belgenin süresi uyuşuyor. Kadınsın. Kolejyalısın. Geçebilirsin. Problem çıkartmadığın sürece bütün her şeyi yapma. Serbestsin. Pasaport geçersiz yaşanan şehir. Bakmadım ki şehre, değil mi? İki gün kalacağım. Ne? Geçiş aktarma, tamam, iki gün. Geçersiz yaşanan şehir. Ona bakmayı unuttuk ya. Bu arada sen, bu kim ya? Aha, parmak izini ver bakayım. Uyuşuyor mu? Uyuşuyor, tamam. O zaman adamın iki ismi var gerçekten. Buyurun efendim. Parmak izi... Aa, o gitti, tamam. Artık parmak izi kontrolü de yapıyoruz. Allah Allah. İkinci isim kayıtlarda uyu-, uyuşmuyor. İyi de bir şey diyeceğim. Az önce kontrol ettik, parmak şeyi verdik. Allah Allah. Oldu mu bu şimdi? En güzel ülke. <laughs> Buraya da <laughs> pasaport güzelmiş. Sevdim. Kobrastan geçerli bir ülke değil. Aa bak, onu da bakmamıştım. İyi oldu reddettiğim. Giriş izni de yoktu zaten. İyi, iyi, iyi ki geçirmemişim. Bu da son uyarı değil mi? Bugün formunda değilim. Bu ne ya?
Ha, Arstotzkalı kimlik kartı bulundurmalı. Tamam tamam. bir yetmiş üç boyu. Boyunu kilonu anlamam ben senin. Adına bakacağım. Tamam. Doğum tarihin uyuşuyor. Ne? Parmak izi? Yok, o zaman geçemezsin. Burada kadın olduğun yazıyor. Sen erkeksin. Yani. Evet, erkekmiş. Ziyaret. Ne kadar efendim? İki ay kalacaksınız. Uyuşuyor, uyuşuyor. Erkeksiniz. Fotoğrafınız uyuşmuyor. Evet. Ha, parmak... <laughs> Hemen red verecektim. Parmak izi, bir dakika, tamam. İkinci isim burada yazıyor. Bilinen başka isim yok diye. Adayın parmak izleri bildirdiği eşleşmelidir. Bakayım. Eşleşiyor. O zaman onay veriyorum. Bakın veriyorum. Basıyorum. Basıyorum. Bastım. Vallahi bastım. Ha. Güzel. Tamam. Pasaportlarınızı alayım. Geçiş yapacaksın. Bir iki gün duracaksın. Of, pasaportunu versene be Adem. O zaman red veriyorum ben buna. Yani şey yok, pasaportu yoktu, geçirmem. Çalınsın çalınmasın, bana ne arkadaşım. Göç, tamamdır. Hmm, numaralar uyuşuyor. Şurada ismi tersten yazılıyor ya, hep bir kafam ona gidiyor. Yuruka City diye bir yer vardır ya ama son kullanma tarihin uyuşmuyor. Kusura bakmayın efendim. Siz bilmiyorsunuz ama ben size güle güle diyeyim. Yarın saat altıda gelin. Kira arttı. Allah, kira yirmi dolara çıkmış. Ya gerçi paraya ihtiyacım yok ki benim şu an. Uyku. <laughs> Republia'da cinayet kaçı. Vince Lestrade yeri bilinmiyor. Republia'dan kaçmış olabilir. Vince Lestrade. Profil. Kıskançlıktan dolayı sevgilisini mi öldürdü? Allah. Allah. Bir de bu çıktı başımıza, iyi mi? Her geçen gün zorlaşıyor ya. Artık şüpheli kişileri tutuklama yetkiniz bulunuyor. Oo, herkesi atacağım içeri. <laughs> Tutuklama seçeneğini kullanabilmek için uyuşmazlıkları işaretleyin. Yaşasın Arstotzka. Tamam, gel. Hepinizi içeri tıkacağım. Gelin. <laughs> Zorluk çıkarmayın. Ziyaret. Hı. Ne kadar <laughs> süreyle? iki ay duracaksınız. Ee, tarihler uyuşmuyor. <laughs> Dedim herkesi tutuklarım arkadaş. Benim elime bu yetkiyi vermeyecektiniz. Bütün herkesi verin, benim elime vermeyin bu yetkiyi. Herkesi tutuklarım. Acımak yok. Neyse geri gelin ha askerler. Göç tamam. Kadınsınız, o uyuşuyor, o uyuşuyor. Pasaport numarası uyuşuyor, adınız da uyuşuyor. Siz geçebilirsiniz. Evet, ceza da gelmediğine göre bir şey olmadı. Aktarmalı yolcu ne kadar? on dört gün duracaksın. Ee, aa! Şey bu. Kız bulduk. Adamı bulduk. Burada. Oo, küfretme lan. Adamı bulduk. Biz olmasak, biz olmasak bulan, bulunmayacaktı. Ziyaret ne kadar süreyle? on dört gün. Bunlar uyuşuyor. Gabriela Petrova. Doğru, kadınsınız da ben şu fotoğrafı pek benzetemedim size. Evet. Gözaltı. Ha, pardon. <laughs> Herkesi gözaltına almak istiyorum. Parmak izi uyuşuyor. Tamam. O zaman geçebilirsin. Ameliyat geçirmişsin. Parmak izinde uyuşuyorsa. Peki bize gelen şu alttan kağıt geliyor. O nasıl biliyoruz? O nereden geliyor yani? Garip. Bu işleri çözemedim ben. Bundan bir şey değil. Bulan Türkiye'den nefret ediyorum. Sadece geçiş <laughs> yapacağım. Ne kadar süreyle? İki gün. Allah Allah. Niye geliyorsun o zaman? Şunu geçirmeyesim geldi ya. Var ya, Birleşik Federasyon'da şu ülkeye bakacağım. Şunu öyle bir geçirmeyesim geldi ki Shinglington diye bir yer varmış. Bir yerde bir bit yeniği bulursam var ya. <laughs> Bulamadım. Kesin ceza yiyeceğiz. Yok, yemedik, güzel. Ziyaret. üç ay sürecek de giriş iznin nerede be Adem?
Bay bay. Bay bay. Giriş izni yok. Bana giriş izni lazım. Kusura bakma. Aktarma mı ziyaret mi? Karar verin. Tamam. Bu uyuşuyor, bu uyuşuyor, isim uyuşuyor. Ama cinsiyet uyuşmuyor. Ben bunu gözaltına almak istiyorum. Yürü. Almıyorum seni içeri. Acaba herkesi reddetsem ne olur? Ondan ceza yiyemiyor, yiyor muyuz? İyi de göç mü yapacaksın, şey mi yapacaksın? Ay dur. <laughs> Her şeyi batırdım bir dakika. Geliş amacınız nedir? Antegra zulmünden kurtulduk. Ha, göç edecek, tamam ya. Benim kafa basmıyor. Allah Allah. İyi geç hadi. Sen niye orada? Aa, tamam. Evet geçti. De sen geçemeyeceksin herhalde. Giriş iznin nerede? Ya bir şey diyeceğim. Oraya dönme. Ama ben sana buradan giriş izni şey yapamam. Beni mesul tutuyorlar. Hiç kusura bakmayın. Hiç kusura bakmayın. Sizi alamam içeriye. Ceza yemek istemiyorum. Kira da arttı zaten. Arstotzkalısın. Bununla bu uyuşuyor mu? Ay dur. Bunu bu da uyuşmuyor zaten. Ben o sırada diğerlerine bakayım. Bence parmak iziniz de uyuşmuyor. Askerler. Güvenlik. Güvenlik. Dışarı. <laughs> Bildiğin dışarı diyor adam. H'yi kaldırırsan Türkçe konuşmaya başladın demektir. Dışarı. <laughs> Çalışma ne kadar? Bir yıl sürecek. Uyuşuyor, uyuşuyor. Kadınsınız. Pasaportunuzun süresi geçerli. İyi günler.
Aa, boya buradan bakıyoruz. bir sekiz diyor ya. Ya belki şu an benim altımda kalıyordur. Görüyor musunuz bilmiyorum. Aa, ne dediğin kaçırdım ya. Aktarmalı yolcuyum. bir iki gün sürecek. yirmi beş on iki kadın bin dokuz yüz seksen dört numaralar uyuşmuyor ama. Güvenlik. Bakın şimdi. Dışarı diyor. Vallahi dışarı diyor. Dışarı. Dışarı çıkın. Gün beş. Kabin güncellendi. Denetleme modu, modu için space tuşuna bas. Kabini güncelle. Ne olacak? Zaten o kadar paramız var. Evet. Kabini de güncelledik. Ee, bir sonraki videomuzda hem kabin güncellemesini kullanırız hem de devam ederiz. Ee, benden şimdilik bu kadar. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.